Hepinize merhaba. Bugün gündemimizin önemli bir kısmını tutan koronavirüsü hakkında ufak bilgiler verdikten sonra akciğerlerimizi güçlendirmek için solunum egzersizlerini anlatacağım ve ardından nefes darlığı çeken veya solunum güçlüğü çeken kişilerin yapması gereken uyuma pozisyonlarını göstereceğim. Koronavirüsü interstisyel akciğer hastalıkları içerisine girmektedir. Burada belirtiler kuru öksürük, ateş, halsizlik, eklem kas ağrıları, nefes darlığı şeklinde devam etmektedir. Nefes darlığı öncelikle eforla birlikte meydana gelirken daha ilerleyen süreçlerde istirahatte de nefes darlığı, hatta uykudan uyandıran nefes darlığı meydana gelmektedir. İnterstisyel akciğer hastalıkları alveolit dediğimiz akciğer enfeksiyonu ile başlar. Daha sonra e, pulmoner fibrozis dediğimiz akciğer dokusunun yaralanmasıyla devam eder. Ve bu yaralanma ilerleyicidir. Yaralanma kalınlaştıkça e, akciğerlerin elastisitesi azalır ve buna bağlı olarak solunum güçsüzleşir. Koronavirüsünde alveolar ventilasyonda azalma meydana gelir. Peki alveolar ventilasyon nedir? Alveolar ventilasyon bir dakikalık solunum süresince gaz alışverişi sırasında alveollere giren taze hava miktarıdır. Alveolar ventilasyonun azalması sonucunda hipoksi dediğimiz oksijenlenmede azalma meydana gelir. Buna bağlı olarak karbondioksit de artar ve pH'ımızda düşüklük meydana gelir ve sonuç olarak solunumsal asidoz meydana gelmektedir. Alveolar ventilasyonu nasıl arttırabiliriz? Oksijenizasyonu nasıl arttırabiliriz? Şimdi bunlara geliyoruz. Ufak bir pozisyon değişiklikleri ve solunum egzersizleri ile alveolar ventilasyonu ve oksijenizasyonu arttırmak mümkündür. Öncelikle pozisyonlardan bahsetmek istiyorum. Özellikle nefes darlığı çeken kişilerin bu pozisyonları kullanmasını öneriyorum. Kişi sırt üstünden yüz üstüne döndüğünde parsiyel oksijen basıncı artar ve buna bağlı olarak oksijenizasyon artar. Tek taraflı akciğer harabiyeti olduğunda, e, zarar görmüş kısım tarafına yatıldığında oksijenizasyon miktarı azalmaktadır. Koronavirüsünde çift taraflı akciğer harabiyeti görülmektedir. Bu yüzden benim önerim sağ tarafa doğru yatmanızdır. Çünkü sol tarafa yattığınızda oksijenizasyon daha da azalacaktır. Nefes darlığı çeken kişiler için oturur pozisyondayken veya ayaktayken öne doğru hafif eğilmeniz bile nefes darlığını azaltacak ve rahatlatacaktır. Ayrıca birazdan anlatacak olduğum diyafragmatik solunum ve büzük dudak solunumu solunumunuzu kontrol etmenizi sağlayarak nefes darlığınızı minimum seviyeye indirecektir. İlk olarak diyafragmatik solunum hakkında bilgi vermek istiyorum. Diyafragmatik solunum nasıl yapılır? Önce rahat bir pozisyona gelin. Daha sonra dominant eliniz karnınızın üzerinde, dominant olmayan eliniz göğüs kemiğinizin üzerinde.
Bu sırada burnumuzdan nefes alırken dominant elimize bakıyoruz ve onun hareketlerini inceliyoruz. Dominant olmayan elimizin hareket etmesini pek istemiyoruz. Diyaframdan nefes alıp nefes vereceğiz şimdi. İkinci solunum egzersizimiz olan büzük dudak solunumuna geçiyorum şimdi. Burada yine dominant elimiz karnımızın üzerinde olacak. Ancak burada farklı olarak karnımızın hareket etmesini istemiyoruz. Yavaşça burnumuzdan nefes alacağız. Nefesimizi üç saniye tutacağız. Daha sonra dudakları büzerek sadece ağzımızdan nefesi vereceğiz ama karnımızın oynamasını istemiyoruz. Eğer karın aktivitesi gözlendiyse hemen nefes vermeyi durduruyoruz. Tekrardan egzersize başlıyoruz. Şimdi gelin birlikte yapalım. Dominant elimizi karnımızın üzerine koyduk. Başlıyorum nefes almaya. Bu şekilde. Bu egzersizimizin amacı nefes darlığını azaltmak, alveolar ventilasyonu ve oksijenizasyonu arttırmak, akciğerlerimizi güçlendirmek ve solunum işini rahatlatmak için kullanılmaktadır. Egzersizimiz segmentel solunum egzersizine. Eğer akciğerinizde bir harabiyet varsa, özellikle belirli bir tarafında harabiyet olduğu söylendiyse o zaman o alana elinizi koyuyorsunuz. Nefes alırken oraya doğru nefes alıyoruz. Nefes verirken yine aynı şekilde yavaşça oraya doğru nefesimizi veriyoruz. Burada yapmamız gereken nefes verirken gereken yere bastırmamızdır. Evet, şimdi size göstereceğim bunu. Elimi koydum. Nefes alıyorum. Bastırdıktan sonra nefes vermeye başlıyorum ve özellikle akciğerimin o bölgesine hava yollamış oluyorum. Egzersizlerimizin sonuna geldik. Her gün bu egzersizleri bir iki kere yapmanız akciğer kaslarınızı güçlendirecek, solunumunuzu rahatlatacak ve nefes darlığı çekmenizi önleyecektir. Akciğerlerimiz ne kadar kuvvetliyse bu hastalıklardan o kadar rahat kurtulacağız. O yüzden bu egzersizleri yapmayı ihmal etmeyin. Zaten gördüğünüz üzere kolay egzersizler, televizyon izlerken, otururken rahatça yapabileceğiniz egzersizler. Bunları yapmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, ufacık bir egzersiz bile hayat kurtarır.